Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 8. sınıfın ilk ünitesi olan mevsimler ve iklim ünitesini inceleyeceğiz. Şimdi bunu hatırlarsak bu üniteyi tekrar gözden geçirdiğimizde bilmemiz gerekenler, hatırlamamız gerekenler neydi? Dünyamızın şekli geoid şeklindeydi. Yani dünyamız kutuplardan bu şekilde basık, ekvatordansa neydi? Şişkin bir yapıdaydı. Bunun nedeni şu aslında, kutuplardan basık olduğunda bir balonu düşünün. Bir balonu iki ucundan ittirdik. İttirdiğimizde ister istemez ne olacak? Orta kısmı yayılacak. İşte tam olarak şu durum oluşuyor. Bu duruma da biz ne diyoruz? Geoid şeklidir diyoruz. Yani dünyamızın şekli geoid şeklindedir. Peki dünyamız üstünde neler vardır? Biz dünyamızla ilgili neleri bilmeliyiz? Bunları hatırlayalım. Dünyamızın yörünge düzlemi dediğimiz güneşin etrafında hareket ettiği bir düzlemi vardır. Şu şekilde bir yörünge düzlemi. Aynı zamanda yörünge düzlemi dışında bir düzlem daha mevcuttur. Bu da ekvator düzlemi. Ekvator düzlemi de mavi ile gösterdiğim, lacivertle gösterdiğim renktedir. Ekvator düzlemi dünyayı iki yarım küreye ayıran düzlemdir. Dünyayı kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayıran düzleme biz ne diyoruz? Ekvator düzlemi diyoruz. Ekvator düzlemi dışında bir de dönencelerimiz vardır. İki tane. Bu dönence dediğimiz şey şudur. Güneş ışını, dünya üzerinde güneş ışığını dik alabilen en uzak noktaya biz dönence deriz. Dünya üzerinde kuzey yarımkürede güneş ışığını dik alabilen en uzak nokta yengeç dönencesidir. Güney yarımkürede ise oğlak dönencesidir dedik. Şimdi dünyanın dönme ekseni mevcuttur. Yani dünya kendi ekseni etrafında ve güneşin etrafında hareket halindedir. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Güneşin etrafındaysa dolanma hareketi yapar. Dolanma hareketini, güneşin etrafındaki dolanma hareketini yörünge düzleminde gerçekleştirir. Kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini ise şuradaki kırmızı çizgiyle gösterdiğimiz dönme ekseninde gerçekleşir. Dönme ekseni ile dik açı arasında kalan aralığa biz eksen eğikliği deriz. Bu eksen eğikliğimiz sayesinde nedir? Mevsimler oluşur diyoruz. Yani dünyamızın bir eksen eğikliği vardır. Dünyamız dik bir açıyla durmaz, hafif eğik bir yapıda durur. Bu hafif eğiklikten kaynaklı nedir? Mevsimler oluşur diyoruz. Peki bu açımız ne kadar? 23 derece 27 dakikalık bir açıdan bahsediyoruz burada. Bu açı sayesinde ne dedik? 4 mevsim oluşur dedik. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında döner, güneşin etrafında da dolanır demiştik. Peki kendi ekseni etrafında dönerken ne gibi olaylar gerçekleşir? Bunları hatırlayalım.
İlk etapta gece ve gündüz oluşurdu. Gece gündüz oluşmasının nedeni şuydu. Dünyamızı bu şekilde düşünelim. Dünyamız ne yapıyor? İster istemez kendi ekseni etrafında bu şekilde dönüyor. Kendi ekseni etrafında dönerken şu şekilde ne yapıyor? Bir mesela bu tarafı güneşi görüyor diyelim. Bu tarafta güneşi görmeyen kısım olsun. Kendi ekseni etrafında dönerken bir aydınlığa bir karanlığa geçiyor. İşte bu aydınlığa karanlığa geçerken ne oluşuyor diyoruz? Gece ve gündüz oluşur diyoruz. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü bir tam turu 24 saatte bitirir. Yani bir tam tur için 24 saat yeterlidir. O yüzden de bir gün deriz biz bu 24 saate, yani bizim bir günümüz 24 saatlik bir süredir diyoruz. Aynı zamanda diğer etkenler nelerdir? Dünya kendi ekseni etrafına dönerken gece gündüzü oluşturdu ama bunun asıl nedeni aslında neydi? Güneşe bir önünü bir arkasını dönmesiydi. İşte güneşe önünü ve arkasını dönerken ne yapıyor? Herhangi bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısı değişiyor. Çünkü ister istemez hani önü dönükken yavaş yavaş arkasını dönmeye başladığı için açısı, güneş ışığının gelme açısı ne oluyor? Değişiyor. Güneş ışığının gün içerisinde gelme açısı değiştiği için gün içerisinde cisimlerin oluşan gölge boyları da bu açıyla birlikte ne oluyor? Değişiyor diyoruz. Aynı zamanda günlük sıcaklık farkları da bu nedenden dolayı oluyor. Yani şimdi gün içerisinde diyelim ki sabah saat 6'da güneş doğdu. Güneş doğarken hafif bir serinlik vardır. Yani hava çok sıcak olmaz. Öğle saatine doğru geldikçe hava ısınır. Öğle saati çok sıcak olur. Daha sonrasında yavaş yavaş tekrar akşama giderken sıcaklık ne olur? Düşer. İşte buna biz ne diyoruz? Günlük sıcaklık farkları meydana gelir diyoruz. Bunun nedeni ne? Dünyanın kendi ekseni etrafına dönüşü sırasında güneş ışınlarını farklı açılarla alıyor oluşu. Farklı açılarla aldığı için de birim yüzeye düşen ışın miktarı değiştiğinden dolayı gün içerisinde sabahları serin, öğlen sıcak, akşamları biraz daha serin olmasının nedeni tamamen kendi ekseni etrafında dönüşüdür diyoruz. Ve ne dedik? Dünya kendi ekseni etrafında 24 saat içerisinde döner. Bu bir gün eder demiştik. Bir de şunu hatırlamamız gerekiyor. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken şu şekilde, yani batıdan doğuya doğru döner. Batıdan doğuya doğru döner, yani saat yönünün tersi döner diyoruz. Dünya bir de yörünge düzlemi çerçevesinde ne dedik? Yörünge düzlemini takip ederek güneşin etrafında dolanma hareketi yapar demiştik. İşte bu dolanma hareketi sonucunda neler oluşuyor? İlk etapta mevsimler oluşuyor. Bizim bildiğimiz İlkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimlerinin nedeni aslında dünyanın güneş etrafında dolanmasıdır diyoruz. Aynı zamanda güneşin etrafında dolanırken ister istemez güneşi farklı açılarla alıyor. Güneşi farklı açılarla aldığından kaynaklı da gece ve gündüz süreleri yıl içerisinde değişiyor diyoruz. Aynı zamanda güneş ışınlarının yıl içerisinde yeryüzüne düşme açıları da değişiyor. Yani bazı dönemlerde Oğlak dönencesine dik açıyla düşerken bazı dönemlerde ne oluyor? Yengeç dönencesine dik açıyla geliyor güneş ışınları. Bazı dönemlerde ise ekvator düzlemine dik açıyla, yani ekvatora dik açıyla düşüyor güneş ışınları diyoruz. İşte bu güneş ışınlarının yıl içerisinde değişik açılarla gelmesinden dolayı da ne oluyor? Cisimlerin gölge boyları değişiyor dedik. Şimdi cisimlerin gölge boyuna değinmeden önce şunu hatırlayalım. Dünyamız güneşin etrafında bir tam turunu 365 gün 6 saatte tamamlar. Ve biz bu 365 gün 6 saate bir yıl adını veririz. Bir tam senedir bu. Artık yıl dediğimiz Şubat ayının 29 gün çekmesinin nedeni de işte bu 365 gün 6 saat dedik ya, 4 senede bir ne olur? O 6 saatler birleşerek 24 saat yapar. İşte 4 senede bir ne olur o yüzden? Şubat ayı 28 değil de 29 çeker. Bunun nedeni tamamen güneşin etrafında dolanma esnasında her sene 6 saatin eklenerek 4 senede bir 24 saat yapmasıdır diyoruz. Gölge boyu ile ilgili de şunu unutmamamız gerekiyor. Herhangi bir noktaya güneş ışığı ya da herhangi bir ışık dik açıyla düştüğünde o açıdan kaynaklı oradaki cisimlerin gölge boyu oluşmaz. Açı tekrar yavaş yavaş küçülmeye başladığında ne deriz? Gölge boyu uzamaya başlar. Açı tekrar büyümeye başladığında gölge boyu ne olur? Azalmaya başlar. Yani 90 derece bizim tam noktamız. 90 dereceden gittikçe küçüldüğünde gölge boyumuz ne diyoruz? Artmaya başlar. 90 derece küçükken 90 dereceye yaklaştıkça gölge boyumuz azalmaya başlar dedik. Evet, ilk etapta bilmemiz gereken noktalar, hususlar bunlardı. Şimdi ne dedik? Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları değişir dedik. İşte bu açıların değişmesiyle neler oluyor? Bunları göreceğiz. Bizlerin neydi bildiğimiz 4 önemli tarih vardı. Bu 4 önemli tarihten burada belirttiğim gibi 21 Mart tarihi, 21 Haziran tarihi, 23 Eylül tarihi ve 21 Aralık tarihleri mevcuttu. Şimdi diyorum ki sırasıyla gideyim. İlk etapta 21 Aralık tarihinden başlayayım. Yani şu tarihten başlıyorum. 21 Aralık tarihinden başladığımda Bu 21 Aralık tarihinin bir diğer ismi de gün dönümü tarihi. Yani bu tarih gün dönümü tarihi olarak da geçebiliyor. Gün dönümü denmesinin nedeni şu. Şimdi bu tarihte güneş ışınları bazı dönemlerde bazı noktalara dik açıyla gelir dedik ya. İşte 21 Aralık tarihinde güneş ışığı tam bu noktaya, yani nereye? Oğlak dönencesi üstüne öğle vakti dik açıyla geliyor diyoruz. Tam Oğlak dönencesine öğle vakti 90 derecelik açıyla güneş ışığı düşüyor. Ve bu mevsim, bu tarihten itibaren güney yarımkürede artık yaz mevsimi başlıyor. 90 derecelik açıyla aldığı için birim yüzeye düşen ışın miktarı fazla olduğundan kaynaklı ne oluyor? Güney yarımküre yaz mevsimini yaşamaya başlıyor. Kuzey yarımküre ise yaz mevsiminin zıttı olan kış mevsimini yaşamaya başlıyor bu tarihten itibaren. Çünkü güney yarımküre 90 derecelik açıyla alıp da birim yüzeye düşen ışın miktarını arttırırken kuzey yarımküre maalesef ne yapıyor? Birim yüzeye düşen ışın miktarını azaltmış oluyor. İşte bu birbirinin tersi olaylardan kaynaklı da ne diyorum? İki yarımkürede her daim sene içerisinde her daim iki yarımkürede birbirinin zıttı mevsimler gerçekleşir diyoruz. Ne dedik? 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine, yani buraya dik açıyla düşer güneş ışını. Oğlak dönencesine dik açıyla düştüğünden kaynaklı Oğlak dönencesinde, yani güney yarımküre üstünde yaz mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede ise bunun tersi olan kış mevsimi başlar. Güney yarımküreye en dik açıyla düştüğünden dolayı güney yarımküre bu tarihte en uzun gündüzünü, en kısa da gecesini yaşar. Kuzey yarımküre ise tam tersi olarak en uzun geceyi, en kısa gündüzü yaşar diyoruz. Şimdi bu tarihte maksimumu yaşadı ya her iki noktada. O nedenle bu tarihten sonrası artık ne oluyor diyorum? Yavaş yavaş kısalmalar ya da yavaş yavaş uzamalar meydana geliyor. Yani şundan bahsediyorum. Bu tarihten sonra 21 Mart tarihine doğru giderken yavaş yavaş bu noktada başladı. Yavaş yavaş ne yapıyorum? 21 Mart tarihine gidiyorum. Şu ok üstünde güney yarımküre yazı, kuzey yarımkürede kışı yaşar. Ama şu tarihten sonra yavaş yavaş okun üstünde ilerledikçe güney yarımkürede artık gündüz süresi yavaş yavaş kısalır. Gece süresi artmaya başlar. Kuzey yarımkürede ise gece süresi yavaş yavaş kısalır diyorum. Ama hala şu aralıkta güney yarımküredeki gündüz süresi kuzey yarımküredeki gündüz süresinden fazladır.
Aynı zamanda bu tarihten sonra ne olur? Güneş ışınları burada Oğlak dönencesine 90 derecelik yani en maksimum açıyla gelmişti ya, en büyük açıyla gelmişti. Bu tarihten sonra ok üzerinde gittiğimiz zaman aralığında 3 aylık bir zaman diliminden bahsediyoruz bu arada. Bu 3 aylık zaman diliminde ne olur? Gittikçe güney yarımküreye güneş ışınları daha küçük açılarla gelmeye başlar. Yani 90'dan giderek ne olur? Küçülmeye başlar diyoruz. <clears throat> Bir diğer tarihimiz. Sırasıyla gidersek ne yaptık? 21 Aralık'tan oku takip ettik. 21 Mart tarihine geldik. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerini bir arada yazdım ama tek tek anlatacağım sizlere. 21 Mart tarihinde bir diğer mevsimimize geçiyoruz. Burada ne yaptık? 3 aylık bir süremizi geçirdik. 3 aylık süreyi geçirdikten sonra 21 Mart tarihine geldiğimizde artık Oğlak dönencesi üstündeki güneş ışınları dikten biraz daha, yani 90 dereceden biraz daha küçük açılarla gelmeye başladı. Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine ise birazcık daha büyük açılarla gelmeye başladı. Ama bu noktada asıl 90 derecelik açıyla geldiği yer ekvatordur diyorum. Ekvator üstündeki tüm ülkelerde nedir? Bu tarihte yaz mevsimi yaşanmaya başlar ki ekvatorda zaten genellikle yaz ya da kış mevsimi olarak nitelendirmiyoruz ama ekvator bu tarihte en sıcak zamanlarını yaşar. Ekvatorda sıcaklık çok düşmez. Kış mevsimi yaşanmaz ama 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ekvatordaki sıcaklıklar en üst seviyeye çıkar diyoruz. Ne dedik? 21 Mart'ta ekvatora dik açıyla geldi. Ekvatora dik açıyla geldi. Biz 21 Mart tarihine ve 23 Eylül tarihine ekinoks tarihi diyoruz. Ekinoks tarihi dediğimiz şey şu. Bu tarihlerde yani 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde güneş ışığı her iki tarihte de ekvatora ne yapıyor? Dik açıyla geliyor. Her iki tarihte de ekvatora dik açıyla vurduğundan kaynaklı tüm dünyada ekvator tam orta çizgiydi ya, işte bundan kaynaklı aslında ekvatorun tam orta çizgi olmasından dolayı tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Gece ve gündüz süreleri tüm dünyada eşit hale geliyor. İşte biz bu eşitliğe ekinoks adını veriyoruz. 21 Mart tarihinde Güney Yarımküre'de 21 Mart tarihinde Güney Yarımküre'de neydi burada? Yaz mevsimi yaşanmıştı. O zaman buraya 3 aylık zaman dilimine geldim. Ne yaşanmaya başlayacak? Güney Yarımküre'de sonbahar yaşanıyor. Kuzey Yarımküre'de de artık ilkbahar yaşanmaya başlanacak diyorum.
Bu tarihten sonra şu aralığa geçerken burada da bir ne var yine? 3 aylık bir dilimimiz var. Şu 3 aylık süre zarfında ne oluyor? 21 Haziran tarihine geçene kadar bu 3 aylık tarihte Güney yarımkürede sıcaklıklar düşmeye başlıyor. Kuzey yarımkürede sıcaklıklar artmaya başlıyor diyoruz. Aynı zamanda Güney yarımkürede gündüz süresi kısalmaya başlıyor. Kuzey yarımkürede ise gündüz süresi artmaya başlıyor. Geldik 21 Haziran tarihine. 21 Haziran tarihinde yengeç dönencesine güneş ışığı ne yapıyor? Dik açıyla öğle vakti vuruyor. İşte bu dik açıyla bu tarihte vurmasından dolayı artık 21 Haziran gününde Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlangıcı oluyor. Güney yarımkürede ise tam tersi olan ne oluyor? Kış mevsimi başlangıcı oluyor. 21 Haziran tarihimizde de gün dönümü olarak nitelendiriyoruz. Çünkü bu tarihte de güneş ışığı yengeç dönencesine dik açıyla geldiğinden dolayı kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanıyor. Güney yarımkürede ise en uzun gece yaşanıyor. Yani 21 Aralık tarihinin birebir tam tersi nerede yaşanıyor diyorum? 21 Haziran tarihinde yaşanıyor. Artık en uzun gündüz yaşandığından dolayı zaten 23 Eylül'e doğru giderken ne oluyor? Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede yavaş yavaş gündüz süresi azalmaya, güney yarımkürede de artmaya devam ediyor diyoruz. Şimdi şurada da bir 3 aylık dilimimiz var bizim. Bu 3 aylık dilim süresinde yani 21 Haziran'dan 23 Eylül'e geçerken Kuzey yarımküre hala ne yaşıyor? Yaz mevsimini yaşıyor. 3 ayı geçirdi. Artık 23 Eylül'e geldi. Kuzey yarımkürede yaz bitiyor. Kuzey yarımkürede yaz bitiyor. Kuzey yarımkürede ne başlıyor? Artık sonbahar mevsimi başlıyor. Güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi başlıyor dedik. Ve az önce belirtmiştim burada ekinoks tarihimizdi 23 Eylül. Yani ekvatora neydi? Güneş ışığı dik geliyordu. O yüzden dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşanıyor yine diyoruz. Bu tarihten sonra artık şu 3 aylık dilimde ne yaptı? Güney yarımküre burada ilkbaharı yaşadı. Kuzey yarımküre ise sonbaharı yaşadı. Aynı zamanda şu tarih süresinde artık güney yarımkürede ne oldu? Gündüz süresi artmaya başladı. Kuzey yarımkürede gündüz süresi azalmaya başladı.
Buradaysa Kuzey Yarımküre'de en kısa gün, Güney Yarımküre'de ise en uzun gün yaşanacak tarihe geri dönmüş olduk. İşte 21 Aralık'tan tutup da tekrar 21 Aralık'a gelene kadar şu an ne yaptık biz? Bir tam seneyi, yani 365 gün 6 saati şu an bitirmiş olduk. İşte bu süre zarfında oluşan değişimlerimiz bunlar. Bu noktada karıştırdığınız bazı şeyler oluyor. Hani kim tarihsel olarak maalesef bazen bizdeymiş gibi düşünebiliyorsunuz. Sorularda size genellikle ülkelerin hangi kutuplarda bulunduğu söyleniyor. Ama bu sorularda, yani bu konuyla ilgili gelecek sorularda şuna dikkat edin. Türkiye Kuzey Yarımküre'dedir. Türkiye Kuzey Yarımküre'de ve biz ne yapıyoruz mesela? 21 Aralık'ta kışı yaşıyoruz. 21 Mart'ta baharı yaşıyoruz. Yani ilkbaharı yaşıyoruz. 23 Eylül'de sonbaharı yaşıyoruz. 21 Haziran'da yazı yaşıyoruz. İşte Türkiye'yi düşünerek eğer çok takılıyorsanız, çok karıştırıyorsanız bu tarz sorularda Türkiye'nin konumunu düşünün. Türkiye deyin ki Kuzey Yarımküre'de yer alır. O zaman Kuzey Yarımküre'de ise ben bu tarihte neyi yaşıyorum? Eğer bize bu tarihte Güney Yarımküre ile ilgili bir soru gelirse o zaman ben ne yaşıyorsam, yani Türkiye neyi yaşıyorsa Güney Yarımküre'deki ülke bunun tam tersini yaşamak durumundadır dedik. Evet, şimdi devam edeceğiz. Bu ünitede bir diğer bölümümüzde neydi bizim? İklim, hava olayı, yüksek basınç, alçak basınç olaylarıydı. İlk etapta iklim neydi, hava olayı neydi onları öğrenelim. İklim dediğimiz şey geniş bölgelerde çok uzun süreli olan, çok uzun süreli gerçekleşen ortalama hava şartlarıdır. Hava olayı dediğimizse belirli bir bölgede kısa süreli gerçekleşen hava şartıdır. Yani şu şekilde İstanbul'da bugün yağmur yağdı dediğimizde İstanbul'da ya da şöyle dediğimizde İstanbul'da salı günü yağmur yağması bekleniyor dediğimizde biz bir hava olayından bahsediyor oluyoruz. Ve ne dedik? Yağmur yağması bekleniyor. Beklendiği için tahmini bir durumdur hava olayı. İklimse tutup da bir günlük iki günlük bir süreçten bahsedemeyiz. İklimde 25-30 senelik süreçlerden bahsediyoruz. Yani bir bölgenin iklimini tespit edebilmek için bizim ilk olarak 25-30 senelik hava olayı tahminlerine ihtiyacımız var. 25-30 senelik gerçekleşmiş hava olaylarını ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. Bunların ortalamasını alarak o bölgede gerçekleşecek iklimi belirliyoruz.
Yani iklim ne dedik? Geniş bölgede çok uzun süreli gerçekleşir. Hava olayı ise belirli bir bölgede kısa süreli tahmini olan bir olaydır. İklim kesin olan bir durumdur. Hava olayı günlük, haftalık olarak günün belirli bir saatinde falan ne olabilir? Yapılan gözlemlere dayanır. Yani biz sabah mesela gözlem yaparız akşam için ya da pazartesi günü bir gözlem yapılır salı günü için gibi. Günlük, haftalık olarak en fazla da zaten haftalık olarak belirlenebilen hava şartlarına biz ne diyoruz? Hava olayı diyoruz. İklim içinse bu süre 25-30 senelik olması gerekiyor dedik. Hava olayı meteoroloji olarak geçiyor. Yani hava olayını, hava şartlarını inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Meteoroloji diyoruz. Bu bilim insanına ise meteorolog ismini veriyoruz. İklimi inceleyen bilim dalına ise klimatoloji, bilim insanına ise klimatolog adını verdik. Şimdi bunlar bilmemiz gereken isimler, bilmemiz gereken tanımlar. Bunlarla ilgili karşımıza fazlasıyla soru gelebiliyor. Diğer değineceğimiz nokta atmosfer, su buharı. Bunları bilmemiz gerekiyor. Atmosfer dünyanın etrafını saran gaz bulutu. Yani bizim aslında nefes alıp vermemizi sağlayan, yeryüzünde bitkilerin, yaşamın var olmasını sağlayan tabakaya biz ne diyoruz? Atmosfer diyoruz. Bu bir gaz tabakası. Bu gaz tabakasının içerisinde çok miktarda azot gazı, sonra %21 oranında oksijen gazı, %0,2 oranında karbondioksit gazı, %0,8 oranında ise su buharı ve diğer gazlar bulunuyor. Bu diğer gazların içerisinde işte argon gazı, ondan sonra hidrojen gazı gibi gazlar mevcuttur dedik. Su buharı bizim için çok önemli bir etken. Su buharından kastımız ne bizim? Su buharı suyun buharlaşmış aslında gaz haline geçmiş hali ama gördüğünüz gibi %0,8'lik oranın çok küçük bir kısmını karşılıyor. Yani %0,8'liğin içerisinde su buharı ve diğer gazlar var. O zaman su buharı çok az miktarda atmosferde bulunuyor. Ama bu az miktarda olmasına rağmen hava olaylarının gerçekleşmesindeki tek etken su buharıdır diyoruz. Yani bir yağmurun yağması, bir rüzgarın esmesi, karın yağması falan bunların hepsini gerçekleştiren nedir diyoruz? Su buharıdır diyoruz. Su buharına biz ne ismini veriyoruz ayrıca? Nem ismini veriyoruz. Geldik yüksek basınç, alçak basınç alanı. Bu konu maalesef en çok karıştırdığınız konulardan biri.
Yüksek basınç alanında dikkat etmemiz gereken şey, yüksek basınç ve alçak basınç alanından ilk olarak ben alçak basınç alanına değinmek istiyorum. Hava sıcaklığı çok fazla oluyor. Ortamda güneş bulunuyor. Hava sıcaklığı oluyor ve hava sıcaklığından kaynaklı yeryüzünde bulunan sular ne yapıyorlar? Buharlaşıyorlar. Buharlaşma gerçekleşiyor burada. Buharlaşma ile birlikte havadaki nem miktarı ne oluyor? Artıyor. Yani burada buharlaşma olduğundan dolayı ne diyoruz? Nem fazla olacak alçak basınç alanında. Ve buharlaşma oluyorsa hava nedir? Sıcaktır diyoruz. Yani normale göre biraz daha sıcaktır diyoruz. Burada buharlaşma oluyorsa ne oluyor? Hava yukarıya doğru hareket ediyordur. Yani yükselen bir hava hareketi mevcuttur alçak basınç alanında. Bunu unutmamamız gerekiyor. Hava yukarıya doğru, yani atmosfere doğru gittiğinden dolayı yeryüzündeki basınç azalıyor, atmosferdeki basınç artıyor. Ve hava buharlaşmadan kaynaklı ne oluşuyor? Atmosferde, yani gökyüzünde daha doğrusu bulut oluşmaya başlıyor. Bulutun oluşmasıyla birlikte havadaki nem miktarı da, yani gökyüzündeki nem miktarı da arttıkça ne oluyor? Bulut daha fazla bu nemi taşıyamıyor ve yağış olarak bunu yeryüzüne indiriyor diyoruz. Yani o zaman unutmamamız gereken şey, alçak basınç alanında sıcaklık fazla olacak, nem çok olacak. Hava yukarıya doğru, yani gökyüzüne doğru hareket edecek. Basınç yeryüzünde az olacak. Bulut oluşumu gerçekleşecek buharlaşmadan kaynaklı ve buharlaşma olduğundan dolayı havadaki nem miktarı arttığından dolayı yağış gerçekleşecek diyoruz. Aynı zamanda alçak basınç alanında çevreden merkeze doğru hava akımı oluşur dedik. Bunu unutmamamız gerekiyor. Alçak basınç alanında okları takip edeceğiz burada. Ok bize aslında havanın nereden nereye hareket ettiğini gösteriyor. Hava dışarıdan ne yapıyor? Ortaya doğru geliyor ya. O yüzden diyorum ki çevreden merkeze doğru bir hava hareketi söz konusudur. Hava akımı söz konusudur diyoruz. Yüksek basınç alanı ise havanın alçak basınca göre daha soğuk olduğu noktadır. Hava burada alçak basınç alanına göre daha soğuktur. Nem oranı azdır. Gökyüzündeki hava artık ne olur? Aşağıya doğru hareket eder. Yani yeryüzüne doğru hareket eder. O yüzden merkezde birikir ve merkezden çevreye doğru ne olur? Hava akımı gerçekleşir diyoruz. Okun yönünü takip ederek.
Basınç yükselir. Çünkü hava ne yapar? Gökyüzünden yeryüzüne doğru hava birikti ya, burada gazlar artık ne oldu? Sıkışmaya uğradı. Gazlar sıkıştığından dolayı, hava dediğim şey bir gaz bulutu aslında. Gazlar sıkıştığından dolayı ne oluyor? Basınç yükseliyor. Basınç yükseliyor ama burada kesinlikle bulut oluşumu gözlenmiyor. Çünkü buradaki durum aslında buharlaşma değil, ne? Yoğuşma gibi bir olay. O nedenle de bulut oluşmaz ve yağış da gerçekleşme ihtimali çok düşüktür diyoruz. Şimdi ne dedik burada? Merkezden çevreye doğru hava akımı hareket eder. Burada da çevreden merkeze doğru hava akımı gelir dedik. İşte bu merkezden çevreye giden hava akımına ben aslında ne diyorum? Rüzgar diyorum. Ve rüzgar her daim yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Bunu unutmamamız gerekiyor dedik.